Şimdi derin bir nefes alalım. Etrafımıza dikkatlice bakalım. Şimdi gözlerinizi ve kulaklarınızı kapatın. Ne görüyorsunuz? Koskocaman bir karanlık. Ne duyuyorsunuz? Koskocaman bir sessizlik. Açınca gözlerini, gücün, büyüklüğün, erişilmezliğin işareti olan dağları göreceksin. Gündüzün, aydınlığın, ışığın işareti olan güneşi göreceksin. En son dönüşün işareti olan toprağı, insanı farklı alemlere daldıran, iç sıkıntısını gideren, zihin karışıklığını düzelten denizi ve bu videoda sayamayacağımız eşsiz güzellikleri göreceksin. İşte görmek önemli, bakmak değil. Bakınca görmüyorsan tefekkürden yoksunsun. Hadi şimdi görelim, hakkıyla görelim. İnsan ve tabiat arasındaki zevk ve paylaşım sırlarını görelim. İnsanı dinlendiren yeşillik ağaçlar, gönlünü sevince boğan çeşitli çiçekler, kokusuyla iç ferahlatan çeşitli otlar. Çiçekler demişken, çiçekler umudun, sevincin ve güzelliğin sembolü. Onlar bize Rabbimizi hatırlatan en güzel eserlerden, muazzam kokularıyla bizleri dinlendirir ve sevince boğar. Şimdi seninle beraber doğada geziyoruz. Bak, önüne kelebekler çıktı. Kuşlar, meleşen kuzular. Devam et, akasyalar, hanım elleri, çınarlar, ıhlamur ağaçları, portakal ve nar çiçekleri, bağlar, bahçeler ve ormanlar. Şu an yeşilin bazı tonlarını görüyorsun. Yeşile bakmak seni dinlendiriyor. Devam edelim, tefekkür edelim. Rabbimizin yarattıklarına bakalım. Şu an tam olarak şırıl şırıl akan derelerdeyiz. Nehirler geliyor önümüze. Göller, denizler ve kafamızı kaldırıyoruz. Masmavi gökyüzü. Öylesine doyurdu ki içimizi. Rabbimizin kudretini hissettik. Dinlenmek için çaya gerek yok. Çünkü şu an yeryüzünü yudumluyoruz. Dur, şimdi bir nefes al ve karşıya bak. Heybetli dağları görüyorsun değil mi? İşte dağlar Allah'ın azametini gösteriyor. Mor, gri, kahve, bir sürü renk cümbüşü var. Aman Allah'ım, ne kadar güzel bir asalet değil mi? Ne güzel yükselmişler göğe doğru. Onları yükselten Rabbim, sen ne güçlü, ne kudretlisin.
Şu an itiraf edebilirsin. Tabiatla aranda ahenkli bir uyum var değil mi? Bunu hissetmelisin. Bütün canlılar bir uyum içinde birbirini tamamlıyor ve sen de bunların içerisine dahilsin. Biraz önce baktığın bitkiler, bu ekolojik dengenin adeta hayatın anahtarı ve onlar aynı zamanda bizim için bir ilhamdır. Gözlerini açıp çevreye baktığın zaman kuş sesleri ve yeşilliklerle beraber hayaller kuruyorsun. Allah bize kendimizi rahatlatacak doğayı vermiş. Tabii kendimiz orada bulabilirsek, orada olabilirsek, beton blokların arasından çıkıp binalardan doğaya gittiğimiz zaman Rabbimizin yarattıklarını göreceğiz. Rabbimizin yarattığı tabiatı hissedeceğiz. Biliyor musun? Yaratılan tüm bitkilerde onlara güzel ve göz alıcı renklerini veren çeşitli pigmentler bulunuyor. Bu bağlamda klorofil pigmenti yapraklara yeşil rengini veriyor. Ayrıca klorofil pigmenti fotosentezin gerçekleşmesini de sağlıyor. Çevrende gördüğün yeşil rengin nasıl olduğunu hiç düşündün mü? Hadi gel şimdi seninle ona bakalım. Ağaçlar da tıpkı bazı hayvanlar gibi ilkbahar ve yaz aylarında bünyelerine fotosentez yoluyla enerji ve besin depo ederler. Kış aylarında da dinlenirler. İşte bu noktada sonbahar ve kış aylarında fotosentezin gerçekleşmesi için yeterli su ve ışığın bulunmadığından yaprakların klorofil seviyesi azalıyor ve diğer renk pigmentleri açığa çıkıyor. Dolayısıyla ağaçların yaprakları yeşilden parlak sarıya, turuncuya, kırmızıya ve kahverengiye doğru renk değiştiriyor. Bitkilerdeki bu değişimi görünce Allah'ın doksan dokuz isminden bir tanesi olan El-Musavvir karşımıza çıkıyor. Öyle ki El-Musavvir, Yüce Allah'ın her şeye şekil veren, ayrı bir biçimde vererek tasvir eden ve yarattığı varlıklara suret veren anlamındadır. Allah, kainata farklı farklı suretler vermiş ve onları farklı farklı renklere boyamıştır. Ve kusursuz bu yaratılış bizlere Rabbimizi anlatıyor, Rabbimizi gösteriyor. Seninle yürüdüğümüz bu yolculukta karşımıza şu ağaç çıktı. Ağaca bak ve ağaç deyip geçme. Ağacın yaptıklarını hiçbir insan yapamaz. Bak çekirdeği görüyorsun. Bu çekirdek önce parçalanıyor. Sonra Allah'ın izniyle nevş-ü nemaya başlıyor. Toprak altından çıkıyor. Bak görüyor musun, büyüyor. Fidan oldu. Daha da büyüdü. Ve şu an ağaç oldu. Dal budak saldı. Ve şimdi çiçek açtı. Ve en nihayet bu çiçekler insanların ve hayvanların rızkını teşkil eden meyveye dönüştü. Hadi şimdi meyve yiyebilirsin. Rabbin ağacı sebep ederek işte bu rızkı sana gönderdi. Ama bunu düşünmelisin. Onun sana Rabbin tarafından geldiğini bilmelisin. Çünkü o kendi kendine olmadı ve oluşmadı. Allah'ın tekvin sıfatının tecellisiyle Allah tarafından yaratılarak sana gönderildi. Haydi şimdi yiyebilirsin.
Şu an karşında bir meyve var. Meyve deyip geçme. Meyvelerin içerisinde onlardan daha lezzetli ve şekerlerden daha tatlı olan çekirdeklerine şifrelenmiş olan genetik bir yapı var. Bunu daha önce duymuş muydun? Yüce Allah, ağacın bütün özelliklerini, başından geçen bütün olayları o genetik yapısında şifreler halinde muhafaza etmiş. Tıpkı insan D N A'sı gibi. Bunu insan D N A'sı gibi düşünebilirsin. İkinci baharda bu şifreler açılır ve o ağacın bütün yaşadıkları, tohumdan sana meyve olarak gelen bu süreç, Esma-i Hüsna'nın tecellisi olarak sana gösterilir. Yaratılan her şeyi gören ve hisseden, tefekkür eden Müslümanlara ne mutlu. İnkar edenler yeryüzünde yaratılmış olan delilleri görmeden geçerler. İman eden bir insan bu kişilerden farkını göstermelidir. Allah'ın yarattığı delilleri her an görmelidir. Nasıl mı? Oksijen deposu ağaçlar bedenimize taze kan koyar. Onların o yemyeşil, çeşit çeşit latif ve güzel görünüşleri yıkık ruhlara ayrı bir canlılık kazandırıyor. Mümin çevresindeki her incelikte Allah'ın kudretini ve sanatını görür. Onu tesbih eder ve Allah'a yakınlaşmaya hazır olur. Sen kardeşim, çevrendeki her incelikte Allah'ın kudretini ve sanatını gör. Onu tesbih et ve ona yaklaşmanın yolunu bul. Rabbin sana ne diyor bak. Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikrederler ve göklerin, yerin yaratılışı konusunda düşünürler. O halde şimdi seninle Rabbimin ayetine kulak veriyoruz ve düşünüyoruz. Yeryüzüne bakmaya devam ediyoruz ve yeryüzünde neler yaşandığını hissediyoruz. Sanki safalı bir ümmet olarak vecd içinde dalgalanmakta. Minicik kuşların bir damlacık yüreklerinden dökülen feryatnamelerini duy. Kudret nişaneleri olan dağlar, ilahi huzurda kıyamda, derin bir nefes al ve düşün. Sanki bulutlar, feyz ve bereket menbaı olarak semada dolaşan bir okyanus, ilahi ilhamların gaybi habercileri. Şimşeklere bak, gürlemeler ve yıldırımlar, Kahhar'ın, saltanatının fermanları ve gafletten ikaz eden bombardımanları. Gündüzlere bak, Hakk'ın nurundan bir tecelli kırıntısı, gecelerse ilahi sır ve hikmetlerin tefekküründe derinleşme demleri. Özetle, müminlere gereken en mühim tahsil, İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku. Okuyoruz. Şimdi karşımızda bitki var. Bitkiye yaptırılan hadiseleri hiçbir insan yapamaz. Yaptığı işe göre isimlendirme yapmak gerekirse her bir yeşil yaprağa oksijen ve yemek fabrikası demek gerçekten doğru bir ifade.
Doktor Calvin bir yaprağın birçok marifetinden birini açıkladığı için Nobel ödülü aldı. Yeşil otların yaratılış gayeleriyle ilgili çok az şey anlayabilmişler. Buna rağmen hiçbir bilim adamı bir otun yaptığını yapamamış. İlahi sanat karşısında insana düşen aciz olduğunu anlamak değil mi? Bu sebeple bizler ruh gözüyle bitkilerdeki gizli sırları ve manevi sırları okumaya devam edelim. İşte tefekkür, insanın ruh gözünün görmesi, yaratılanların yaratılış hikmetini anlamasıdır. Doğada gördüğün her şey aynı zamanda bir eczanedir, biliyor musun? Dünya eczacılık otoriteleri artık tablet ve şerbetten vazgeçip hangi hastalığa karşı hangi bitki türünün şifalı olacağını araştırmaya yönelmiştir. Her bitki mutlaka bir derde devadır. Önemli olan bunu hekimlerin piri olan Lokman Hekim gibi keşfetmektir. Kainat bir eczanedir, hem de büyük bir eczane. Tıbbi Nebevi'de geçen çok bitkiler var. Sentetik ilaçların tamamı kimyasal madde. Bu sebeple hepsinin yan etkisi var. En büyük yan etki böbrek ve karaciğerde görülüyor. İbret nazarıyla baktığımızda insanın yaratılış safhaları, vücudumuzdaki muhteşem sistemler, çevremizdeki bitkiler, hayvanlar, yeryüzü, gökyüzü, atmosfer, bunlarla temin edilen son derece hassas ekolojik denge, gözle görülemeyen atom çekirdeğindeki nötron, proton, bunların mihveri olan elektron ve onun müthiş deveranı, fezadaki güneş, ay, galaksiler, trilyonlarca yıldızın idrak sınırlarımızı zorlayan ve aşan mesafeleri, hacimleri, sirkülasyonları, özetle mikrodan makroya, bütün bir kainat, onları yoktan var eden yüce Allah'ımızı sonsuz sır, hikmet, ilim, kudret ve azametini haykıran delillerdir. Anlayana, görene ve bilene en büyük ibret yeryüzü, gökyüzü ve kainattır.